Yanlış hatırlamıyorsam T L gibi bir fiyatı vardı. Çalışanlı işleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum. En önemli kısımlardan bir tanesine gelmiş bulunmaktayız. Bugün Bionluk'ta ilan oluşturma ile ilgili beş farklı aşamayı sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu üçüncü çekişim. O yüzden bir like atıp abone olursanız sevinirim. Efsane emek var videoda. Evet. Tarayıcımızı açıyoruz ve Bionluk yazıyoruz arkadaşlar. Sitemize giriyoruz. Arkadaşlar şu anda e, benim Bionluk hesabım olduğu için ve giriş yapılı durduğu için sizde böyle bir ekran çıkmayacaktır karşınıza. E, karşınıza çıkacak ekran e, giriş yapma ekranı olabilir, ana sayfa olabilir. Ana sayfa çıkacaktır büyük ihtimalle ve sağ üstte giriş yap veya kayıt ol seçenekleri bulunacaktır. Siz oradan Google hesabınızı kullanarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Kayıt olduktan sonra freelancer olmak ve alıcı olmak arasında iki tane seçim yapmanız gerekecek. Siz oradan freelancerlığı seçmeniz lazım ki ilan oluşturabilirsiniz. Ondan sonra zaten ana ekrana geleceksiniz. Sonra sağ üstten profilime tıkladığınızda da böyle bir ekran sizlere karşılayacak. Bionluk'ta ilan açmak paralı arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam seksen T L gibi bir fiyatı vardı. Ee, bunu verirseniz ilan açmaya, yani freelancer e, olmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Freelancer oluyorsunuz, satış vesaire yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bionluk'un e, dışında Fiverr gibi bir global bir platform var. O ücretsiz arkadaşlar. Eğer bu video ilgi duyulursa, güzel like'lar gelirse Fiverr'ın da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da yorumlar kısmında belli ederseniz sevinirim arkadaşlar. Neyse biz ilan açmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi benim iki tane ilanım var. Siz de buralarda ilan olmayacaktır büyük ihtimalle. O yüzden buradan yeni iş ilanı oluştura tıklamanız gerekiyor. Hemen tıklıyoruz ve burada hangi kategoride hizmet vermek istiyorsak onu seçmeliyiz. Yani siz dilime güveniyorum diyorsanız çeviriyi seçebilirsiniz buradan. Çeviri yapabilirsiniz insanlara. Ben tasarlarım, logo tasarlarım diyorsanız grafik tasarımı seçebilirsiniz. E, müzikle sesle aram vardır diyorsanız sesle müziği seçebilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada ilk defa ilan oluşturuyorsanız az çalışanlı işleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü e, ne kadar fazla freelancer varsa öne çıkmanız o kadar zorlaşacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafik ve tasarımda yirmi beş bin dört yüz seksen beş freelancer varmış. Yani siz daha yeni gireceksiniz ve oraya, orada yorumları olan, yıldızları olan insanlar olacak. Yani sizin orada görülmeniz uzun bir süreç olacak arkadaşlar. Daha hızlı büyümek istiyorsanız bakın video animasyon, internet reklamcılığı, ses, müzik, iş yönetim gibi türlerden ilerlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Biz bugün video animasyon üzerinden devam edeceğiz. Evet, şimdi video animasyon kısmının içinden bir tür seçeceğiz. Yani biz özel günlere videolar mı yapıyoruz, animasyonlar mı yapıyoruz, introlar mı yapıyoruz, reklamlar mı yapıyoruz? Bunu söyleyeceğiz arkadaşlar ki daha detaylı bir şekilde analiz edebilsin bizim yaptığımız şeyleri. Ben burada video prodüksiyonu seçeceğim, video edit yaptığım için. Ve evet, en önemli kısımlardan bir tanesine gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar burada Etkileyici bir başlık bulmamız lazım. Şimdi e, yapacağınız şeyi en fazla altmış karakter olmak üzere burada e, tanıtacaksınız arkadaşlar. Yani ben burada e, profesyonel bir şekilde edit yaparım mesela. Ama arkadaşlar e, aramaya dayalı bir sistem kullandığı için Bionluk, aramaya dayalı bir başlık kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Mesela ben video editlerim. Evet, bu da aramaya dayalı bir başlık. Fakat hani sadece video editlemek. Yani biz siz buraya profesyonel, sade, hızlı vesaire eklerseniz onları arattığında da siz çıkacaksınızdır. O yüzden buraya ben sizlere sade, hızlı ve pro profesyonel videolar, videolar editlerim. Bir dakika, profesyonel nasıl yazılıyor ya? Profesyonel, ha, profesyonel. Abi ne yazdım ben buraya? Evet arkadaşlar. Sizlere sade, hızlı ve profesyonel, doğru mu abi profesyonel? Heh. Profesyonel videolar editlerim. Gördüğünüz gibi aramaya dayalı, güzel, akıcı, kararında bir başlık oldu arkadaşlar. Noktamızı da koyalım. Şimdi ne yapacağımızı e, minimum yüz elli karakter olmak üzere açıklayacağız arkadaşlar. Buraya detay gireceksiniz. Ne yapıyorsunuz, nesiniz, kimdensiniz, her şeyi yazacaksınız arkadaşlar. Eğer kaleminize güvenmiyorsanız hemen kolay var. Yapay zeka devrindeyiz arkadaşlar. Gemini kullanabilirsiniz. ChatGPT kullanabilirsiniz. Sıkıntı değil. İstediğiniz bir yapay zekayı kullanabilirsiniz. Buraya diyeceğiz ki Bionluk'ta editlediğim ilanım var. İlanım. Bunu diyeceksiniz arkadaşlar ve göndereceksiniz. O sizlere bir açıklama yazacaktır. Hatta Gemini'nin şöyle özelliği var. Seçenek veriyor size. üç ayrı seçenek vereceğini tahmin ediyorum. O üç seçenek arasından seçebilirsiniz istediğinizi. Evet, yazmaya başladı gördüğünüz gibi. Bakın seçenek bir dedi. Bakalım seçenek iki, evet gördüğünüz gibi. Ve seçenek üç. E, seçenek dördü vermeyeceğine adım kadar eminim. Evet, böyle kendiniz buraları düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu bölüme geldik. Siparişe başlamak için gerekenler diyor. Şimdi arkadaşlar siparişe başlamamız için gerekenler kısmına yazma gereken şey, birisi sizden bir şey alacağında ondan istediğiniz şey. Ya mesela birisi ilanınızı satın aldı ve e, siz de ne yapmanız gerektiğini söyleyecek değil mi? Ondan istediğiniz şeyi buraya ön olarak ona söyleyeceksiniz ki hani anlayabilsin ne olduğunu tam olarak. Yani buraya sıradan bir şey yazabilirsiniz. Burası çok önemli değil ama hani ilk ilan satın alanın gözünden yani daha profesyonel görmenize sağlayacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi fiyatlandırmaya geldik arkadaşlar. Burası neredeyse en önemli kısımlardan birisi. Yani her sayfa için bunu diyorum ama öyle abin, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar burada iki seçeneğiniz var. Sadece temel pakette bırakabilirsiniz ya da üçlü pakete geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle, temel pakette yaptığınız her şeyi o paketin içine koyacaksınız arkadaşlar. Yani farklı bir seçeneğiniz yok. E, avantaj sunayım vesaire yapamazsınız arkadaşlar. Tek bir pakette ya evet ya hayır gibi düşünün bunu. Ama Üçlü paketi alırsanız buradan, alırsanız dediğime bakmayın, ücretsiz. Sadece açmanız gerekiyor buradaki şeyden. Temel, standart ve pro olarak üç tane yeni sekme açılıyor arkadaşlar. Bu sekmelere bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi bu neden daha avantajlı? Eğer tek bir tane sekmeniz varsa dediğim gibi az önce hani her şeyi içine sıkıştırmak zorunda kalırsınız. Ama üç farklı sekme olduğunda siz ne yaparsınız? Mesela atıyorum birisi şeffaf arka plan istiyor. Siz bunu ne yaptınız? Sadece Pro'ya koydunuz. Bu sefer o kişi Pro alacak. Ama siz hem şeffaf arka plan hem altyazıyı da temele koysaydınız üçlü paketi iptal edip, birisi altyazıyı istemiyor mesela. O altyazıyı da almak zorunda kalacaktı. Ve ekstradan para vermiş olacaktı. O yüzden üçlü sistem her zaman çok daha iyidir arkadaşlar. Bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. O zaman yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şimdi siz burayı kendi isteğinize göre doldurabilirsiniz. İlk ilanınsa bunların çoğunu bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden Gemini'ye geleceksiniz arkadaşlar. Öncelikle bu sayfanın ekran görüntüsünü alacaksınız arkadaşlar şöyle. Gemini'ye vereceksiniz arkadaşlar ve buraları doldur diyeceksiniz. Kendisi yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize her şeyi detaylı bir biçimde verdi. Şimdi arkadaşlar bu isimleri alabiliriz mesela. Başlangıç demiş. Hemen alalım. Başlangıcı koyduk buraya. En çok tercih edilen. Buraya en çok tercih edileni koyabiliriz. Ve her şey dahil. Yani çok güzel isimler değil arkadaşlar. Yani bu başlıkların çok fazla bir önemi yok zaten. Bunları siz kendiniz de seçebilirsiniz. Ben şu anda yapay zekadan gittiğim için kendim bunları koymak istedim. Şimdi hizmet detayı. Hizmet detayında arkadaşlar o ilanda ne yaptığınızı söylüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hataya düşüyor bazı insanlar. Pro pakette insanlara daha hızlı ulaştırmam lazım gibi bir düşünce içerisinde oluyorlar. Arkadaşlar bu yanlış. Şimdi şöyle düşünün. Ben mesela temele altmış saniyelere kadar video koymuşum burada. Kendi ilanlarımda da öyle yapıyorum. Yani Shorts, Reels gibi videolar temel pakette oluyor arkadaşlar. Hem daha uygun oluyor. Daha az e, içeriği barındırıyor kendilerinde. Daha hızlı oluyor. Niye? Çünkü yapması daha kısa sürüyor arkadaşlar. O yüzden ben burayı bir gün yapıyorum. Şimdi siz buraya on dakikalık, yirmi dakikalık videoları bir günde nasıl yetiştireceksiniz arkadaşlar? O yüzden benim kullandığım en iyi bir, üç, beş arkadaşlar. bir, üç, beş idealdir arkadaşlar, güzeldir. Revizyon da bunun tam tersi şekilde Pro'da fazla olacak. Revizyon ne biliyor musunuz arkadaşlar? Revizyon bir kişinin yaptığınız projeyi değiştirebilme imkanı. O yüzden hani bunu üç veya sınırsız da yapabilirsiniz Pro'yu ama kendinizi zorlamış olursunuz. Hani üç, iki, bir ya da beş, üç, iki tekrardan tersten yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olur. Gördüğünüz gibi çok dengeli oldu. Hani temeli ayıran, standartı ayıran ve Pro'yu ayıran Ee, önemli özellikler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani temelle standart arasında ya da standartla pro arasındaki farklar dengeli bir. Bu da önemli arkadaşlar. Bakın eğer yeni başlıyorsanız arkadaşlar buraları ucuz tutun. Mesela iki yüz elli T L. Burada uzun video yapacağınız için e, çok şeye kaçmayın. yedi yüz elli T L, bin iki yüz T L olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gayet ideal arkadaşlar. iki yüz elli, yedi yüz elli ve bin iki yüz T L. Yeni başlayanlar için bunlar ideal. Ben de üç yüz elli, bin ve iki bin olarak kullanıyorum arkadaşlar bunu. Hani yeni başlıyorsanız bu, e, fiyatlar sizler için idealdir. Bakın iş ilanı ekstralarına geldik şimdi. Burada mesela temel paketi alan birisi atıyorum daha hızlı bir teslimat istiyordur. Bunu açması gerekiyor mesela. Ya da renk saptırma istiyordur kendisi. Hareketli görsel tasarım istiyordur. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Bunlardan bazılarını açın. Fakat şöyle bir detay var. Eğer siz bunların farklarını kapatırsanız, yani mesela bakın kaynak dosya. Burada kaynak dosyayı açarsanız sonra aradaki farkı görüyorsunuz. iki yüz elli T L'ye bin iki yüz T L. Siz kaynak dosyayı elli T L yaparsanız adam Pro'yu almaz arkadaşlar. Neden? Zaten elli T L, üç yüz T L'ye almış olur. Bundan bahsediyorum. Aradaki farklara dikkat edin arkadaşlar. Şeffaf arka plan sadece Pro versiyonda var arkadaşlar. O yüzden şeffaf arka planın fiyatını arttırın arkadaşlar. Çok düşük olmasın. dört yüz T L ideal arkadaşlar. Artı bir günde teslimat süresi ekleyin. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Buraları dediğim kurallara göre siz, e, ekleyip azaltabilirsiniz arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Evet. Şimdi vitrin tarafındayız arkadaşlar. Bu vitrin tarafı arkadaşlar benim en sinir olduğum taraflardan bir tanesi. Çünkü arkadaşlar şöyle. Burada en ufak bir reklam yaparsanız bile vid-, videonuzu yayınlamıyorlar arkadaşlar. İlanınız kalıyor. Zaten görürsünüz onu büyük ihtimalle. Arkadaşlar buraya fotoğraf, video vesaire koyabiliyorsunuz. Kendi ilanınızı anlatan. Bu arada video koymak zorunlu arkadaşlar. Kısa bir Canva'dan video yapabilirsiniz isterseniz. Hani sizleri zorlamayacak bir şekilde, e, buraya güzel videolar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hatta beraber Canva'dan bir tane video yapalım arkadaşlar, tanıtım videosu. Kısa ve öz olacak şekilde videoları seçiyorum buradan ve yatay videoları seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki şablonları kullanabilirsiniz isterseniz. Şu anda benim çok şeyim olmadığı için buradan bir tane şablon kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki arka planı biraz uzatalım ki uzamıyor. Kopyalayıp yapıştırıyorum arkadaşlar. on saniye üzerleri idealdir arkadaşlar. Çok kısa olmasın, çok da uzun olmasın. Şimdi arkadaşlar buraya yüklemelere gidelim. Hani logolarımızı koyalım arkadaşlar. Hazırda bulunan logom yok diyeyim sizlere. O yüzden şöyle hani logommuş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunları. Şöyle yan yana koyalım arkadaşlar. Şöyle. Siz buralara şey falan da eklersiniz. Yani yaptığınız şeyleri gösteren bir şey ekleyin arkadaşlar. Yaptığınız şeyleri göstermesi lazım arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Bakın mesela birinci logomuz bu, ikinci logomuz bu vesaire diye. Ee, bu seslendirebilirsiniz bu videonuzu isterseniz. Daha güzel olur. Hem Sizin seslendirmeniz daha doğal, hani daha insanlara yakın geleceği için belki de daha fazla artabilir arkadaşlar. İsterseniz ben size yaptığım videoyu da gösterebilirim. Bundan sonra zaten bitir ve yayınla kısmına geliyoruz arkadaşlar. Benim yaptığım video şöyle bir video arkadaşlar. Kendinizi tanıtacak bir video. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bir saniyelik kısa bir video. Yani e, insanları çok tutmayın arkadaşlar. bir dakikalık videolar falan. İnsanlar hepsini izleyemez zaten arkadaşlar bu videoların. O yüzden çok tutmayın. Hani anlatacağınızı anlatın ve sonra da kapatın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Bionluk'ta nasıl ilan açılır, e, dikkat etmeniz gereken noktalar neler, e, fiyatlandırma kısımlarını vesaire detaylı bir şekilde sizlere anlatmış oldum. E, söylediğim gibi bu videoyu üçüncü kere çekiyorum. İnşallah kaydı da açmışımdır. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aşağı ben gerekli linkleri, Discord'umuzun linkini, Bionluk ve Fiverr hesaplarımı koyacağım. Oradan bakarsınız arkadaşlar neler yaptığıma. Örnekler alabilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videoda Fiverr'da hesap oluşturmayı vesaire anlatmamı istiyorsanız yorumlarda bunu belirtirseniz, e, like ve abone de olursanız ben e, Fiverr videosunu da sizlere çekebilirim arkadaşlar. O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Hadi eyvallah.